Yasin araba çıkıyor sanki Allah'tan.
Param
Öyle. Aleykümselam.
buna yirmi lira bir şey koy.
Bak araba çıkıyor.
O gelen kamyon mu?
Ancak kartın çalışmıyor. Bunu vize yaptırman lazım.
Bu seneyi doldurmadı ya. Oo.
Süresi geçmiş diyor. O Konak sinemasının alt geçide indiğin zaman orada vize yaptırıyorsun onu.
Ha. Tamam orada. Ha.
Çalışmıyor şu an.
Şimdi almıyor yani bir şey.
Yok.
<laughs>
Bak şu kadın da oradan karşıya geçiyor bak Allah'tan. Karşıya geçmese ona da gelecek.
Karşıya geçmedi şu an.
Geçiyor karşıya.
on iki ne zaman var?
Tekrar geç.
Geçiyor. Bak.
on iki on birde var. Nereye gideceksin sen?
Şeye gideceğim. Bahçelievler'e. Şimdi ne var?
Bahçeli Evler'e gideceksin. Şu bir numara çıkacak evet.
Bir numara.
beş dakika sonra.
Tamam gidelim.
Ne kadar abi?
elli beş.
elli beş.
Ha şimdi geliyor bak. Kamyon bak aburayı kes.
Tamam kesiyor.
Gelsin.
Buyur abi.
Bak kaptırmış tam gaz geliyor. Virajı alamıyor. Abı direkten beri gelecek. Abı direkten beri gelecek. Bak şimdi. Aha geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor Yasin.
Ha.
Aha bak bak direği aldı.
Ay.
Oraya aldı.
Oo. Tam buraya geldi.
Bak ön şey çıktı. Dingil çıktı. Dingil bak yere geliyor.
Peki şoförde bir şey var mı?
Bak dingil yere geliyor. Gördün mü? Toz duman. Küçük cehennem oldu.
İyi de Allah'tan hiç araba maraba yok orada ya.
Bak adam görüyor musun? Bir de sağa yatırmış ha.
Hiç sorma, bizim arabalar da yok ha.
Şoför de kurnaz.
Tam arabaların yeri de.
Şoför akıllı.
Akıllı yatırmış sağa arabayı.
Ver abi kartını ver. Yanlış söyledim ya.
Ben mi yanlış söyledim?
Şoförde bir şey yokmuş galiba, değil mi?
Kaç lira?
altmış lira var.
Bana bak.